Evet YouTube ailem, bugün ne yapıyoruz? Benden daha önce istemiş olduğunuz kaynak öğren hocam, artık git kendine bit pazarından bir kaynak makinesi al dediğinizi duyar gibiyim. Ondan dolayı geldim. Osmaniye Merkez Endüstri Meslek Lisesi, ya ismi değişti de bayağı bir değişti. Biz burayı sanat okulu olarak biliyoruz. Sanat okulunda metal bölümünde demire fısıldayan adam Osman Demir, soy ismi gibi, zaten başka da bir şey olamazdı. Burada arkadaşlar kaynak öğrenmeye çalışacağım. Uzmanımız burada, ben de geldim. Bir an önce isterseniz başlayalım kaynağa. Hocam öncelikle ne yapıyoruz?
Bizim önceliğimiz iş güvenliği. Bu şekilde olmaz hocam.
Evet. Ne oldu ki?
Yani iş güvenliği uygulamamız lazım. Önlük giymemiz lazım.
Yani ben de...
Tabii yani buradan sıçramalardan dolayı ayakkabınız yanabilir, sakalınız yanabilir.
Aman aman.
Bunu bizim korumamız için iş güvenliğine uymamız lazım.
O zaman ben ne yapayım?
Ne yapacaksınız?
Ne gerekiyor?
Önlük.
Ah, bir tane önlüğümüz.
Evet.
Evet.
Giydirelim.
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi önlüğümüz de hazır. Bir de kaynak maskesi. Oh, bu da Maradona'nın yandan yemişi gibi. Olsun. Ona da şükür. En azından şey yapıyoruz. Çok havalı. Neyse arkadaşlar hep birlikte, ama hangi kaynağı öğreneceğiz?
Elektrik ark kaynağı.
Elektrik ark kaynağı dediğimiz bu mu?
Evet.
Kalın ama bu.
Elektrik 3.25.
3.25, bir de bunun incesi var herhalde.
Evet. Bir de incesi var. 2,5. Yani bu kaynak yapacağımız malzemeye göre bunu tespit ediyoruz.
Yani bu kalın malzeme. Boruları kaynak ederken
Profiller, boruları, ince malzemeler kaynatırken 2,5'luk elektrot kullanmamız yeterli bizim için. Düşük amperde.
anladım. Anladım.
Ama silme ve daha kalın malzemeler de kullandığımız elektrot 3.25'tir.
Silme dediğimiz bu mu?
Evet. Bu daha önce kaynak yapılmış bir malzeme.
Yaklaşık 3,5-4 milim mi oluyor bu?
Evet, 4 milimden daha kalın olan malzemelere 3.25 elektrot kullanmamız daha uygun oluyor.
O zaman hep birlikte arkadaşlar kaynak yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Bu kaynak makinamız kaç amperli?
Makinamızı
400 amper.
açmakla
Evet.
başlıyoruz. Üzerinde çeşitli ayar yerleri var. Amper ayarını yaptığımız malzemenin kalınlığına göre amper ayarımızı yapıyoruz ve daha sonra
Evet. Evet. Bak kaç amper oldu bu? 100 amper mi?
evet, hatta biraz daha yükseltebiliriz.
100 amper. Yükselttik.
Çok fazla oldu. Tamam, bu yeterli bizim için.
100 amperin üstüne çıktık. 100-110 arası. Bakın arkadaşlar öğrenciler burada eğitim görüyorlar. Allah'tan hepsi dağıldı. Şu an hiç kimse yok.
Evet, elektrodumuzun çekirdek kısmını ne yapıyoruz?
Evet ama bu biraz daha ince. 2,5'luk bu.
Evet, bu 2,5'luk.
Evet.
3.25 buraya koyduk biz.
3.25'i ne yaptık biz?
Allah Allah. Neyse ya. Burada bir yerdeydi. Aa, burada. Buldum.
Kes, kes.
Önemli değil. Arkadaşlar bazen Murphy'nin kuralları diye bir şey var. İnternette yazı araştırın. Aradığınız bulunmaz.
Aynı elektrodumuzun çıplak kısmı, yani çekirdek kısmını, pensimizi, evet yani
Evet. İsmi ne onun? Çekirdek mi? Arkadaşlar bu arada var ya, kaynak kursu da almış oluyoruz ha. Hepimiz hep birlikte. Çekirdek kısmımızı penseye tutturuyoruz.
yerleştirdik.
Evet. Pensenin bağlı olduğu yer artı kutup, bir de eksi kutbu var değil mi bu kaynak makinesinin?
Evet, evet, evet.
O da burası arkadaşlar. Şase.
Evet.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Maskemizi alıyoruz.
Maskemiz bakın.
Gazımızı daha önceden yaptık.
Maske çok önemli. Parçaları da yaklaştırdık.
Evet, kaynağa başlama işlemi ya elektrodu ucu kapalı olduğundan dolayı ya sürterek ya da vuraraktan ilk alıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve bu şekilde.
Evet, ısıttık değil mi?
Evet.
Çok iyi, çok iyi. Dostlar görüyorsunuz, tam uzman.
Dairesel veya yarım ay şeklinde el hareketi yaparaktan kaynağımıza başladık.
Bir daha söyleyebilir misin abi?
Devam ediyoruz.
Yarım ay şeklinde.
Veya dairesel el hareketleri yapmak suretiyle
Evet.
dikiş oluşmasını sağlıyoruz.
Maşallah. Süper değil mi arkadaşlar? Görüntüye bakın, görüntüye. 10 numara 5 yıldız.
Ama bu arada sizin gözünüzü kaynak alacağını söyleyebiliriz.
Evet ama yapmayın ya, ben de baktım güzel güzel böyle.
Yani buna göre artık akşam tedbirinizi alırsınız inşallah.
Yapma ya, akşam bir şey olur mu ki?
Vallahi olabilir yani, garantisi yok. Yani gece
Ben şimdi... Ha.
uyutmayabilir.
Yok ya, ben de deminden beri bakıyorum güzel güzel.
Yani ben bilerek uyarmadım. İlla ki ilk kaynak yapan kişinin gözünü kaynak alır. Tecrübeyi o şekilde elde edersiniz.
Vallahi
Akşam artık bunun sonucu ne olur bilemem.
ne yapacağız peki? Biraz da ben yapabilir miyim?
Vallahi yani evet, evet tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi tamam hocam, şimdi yalnız bu arada kaynak bu Kawasaki motorlarının kaynağı gibi bu işin. Dedim ya size, Osman Demir, demire fısıldayan adam. Adamın soy ismi de öyle. Pantolonu da değiştirdim. Şimdi gömleğimizi ve önlüğümüzü de yakmamak için iyice bunların düğmelerini takalım. Elektrotumuzu da zaten, ama bu biraz benim için biraz kalın gibi. Bir bakalım yakabilirsek. Hocamın verdiği parçayı buradan açıyorduk. Nereden açıyorduk? Nereden açıyoruz?
Arka kısmında, arka.
Arkadan mı? Arka kısmından arkadaşlar. Burada bir açtık. Sonra tamam, zaten ayarlanmıştı. Dedi ki hocamız arkadaşlar, ucunu sürteceğiz. Dairesel ve yarım ay şeklinde sürteceğiz. Bakalım.
Niye çalışmıyor?
Vur, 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 vur.
Heh, vurayım mı?
Heh. Maske kullanman gerektiğini söyleyen olmadı mı sana?
Tamam.
<laughs>
Hocam görünmüyor ama bundan. Bundan görünmeyecek o zaman.
Gözünü kapatmayacaksın.
Öyle mi?
Gözünü kapatmayacaksın yani. Çünkü maske seni zararlı ışınlardan koruyor, muhafaza ediyor.
Evet.
Gözünü kapatmana gerek yok. Kaynak bölgesini görmüş olman lazım.
Evet, ben göremiyorum ama yarım ay şeklinde böyle mi?
Evet. Evet, yarım ay veya dairesel şeklinde. Yani güzel bir dikiş görünümü oluşturabilmek için yapılan hareket bu. İlk kaynağımıza göre deneyimimiz iyi, fena değil. Bunu daha da ilerleteceğiz, daha da geliştireceğiz.
Şimdi şunun üstüne yapabilir miyim?
Uygulama yaparaktan.
Evet.
Evet.
Allah gözüm.
Evet, evet.
Bembeyaz oldu.
Bunlar olacak, olacak. Belki de <laughs> akşam gözüne patates koyarsan veya soğuk havlu koyarsan.
Patates?
Evet, evet, evet. Yani büyük ihtimalle gece beni arayacaksın mutlaka.
Yapmayın.
Evet, evet. <laughs> Aynı zamanda bunun dumanı da zararlı. Sadece ışınlardan değil, dumandan da kendini koruman lazım. Muhafaza etmen lazım.
Evet.
Bizim için iş güvenliği ön planda.
Evet.
İnsan sağlığı ön planda. İlk aşamada güzel, fena değil. Bunu daha da ilerletecek inşallah. Şöyle baktığımız zaman profil kaynağı her zaman için zor bir kaynaktır.
Oluyor değil mi?
Çünkü malzeme ince.
Evet. Evet.
Malzeme ince olduğu için de zor bir kaynaktır.
Allah. Yine
Evet Halil Hocam, parçayı değiştir. Parçayı değiştir.
İki tanesini birbirine kaynaklayabilir miyim?
Evet. Olur olur. Yan yana koy. Yan yana koy. Yalnız
Evet, yalnız.
şöyle yap. İki yerden puntala.
Evet.
Yani iki uçtan puntala. Evet, diğer taraftan da puntala. Yalnız bu amper ayarı şey için yüksek, onu söyleyeyim ben.
Kaça düşürmemiz lazım?
Evet, düşürelim.
Şu mu, sağdaki mi?
Yok, üstteki büyük olan. Sola doğru.
Kaç amper?
Düşür, düşür, düşür. Yani çok biraz daha yükselt. Tamam, yeterli.
50. Ha, tamam.
Yeterli. Şimdilik onunla bir bakalım.
Tamam.
45.
Evet, yeterli.
Tamam.
Şimdi elektrodumuz da 2,5'luk farkındaysan. Evet, sürterekten.
Evet.
Tekrar sürterekten elektrodu bir önce alıştırıyoruz.
Evet.
Diğer elektrodu al, diğer elektrodu al.
Bir dakika.
Evet.
Arkadaşlar böyle bazen olabiliyor.
Elektrodun üstünü sürterekten sürt, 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 sürt.
Ha, sürterek. Tamam, pardon.
Evet.
Pardon.
Evet, şimdi vur bakayım, bir iki vur, vur. Evet. Elektrodun ucu alışmış oldu. Evet.
Ya.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar niye böyle oluyor ben anlamıyorum ya.
Normal, normal. Yani ilk kaynağımız efendim.
Akım düşük olabilir mi? Akım düşük olabilir mi? Akım
Biraz daha yükselt. Biraz daha. Ben yeni bu kaynağı yaptığın için biraz daha düşük amper ayarında üstteki, en üstteki yapmanı istedim.
66.
Evet.
Bunu da başın parmağımızı, sıcak mıdır bu?
Evet.
Sıcak. Değil, bakayım. Sıcak. Yaktın mı elini?
Biraz, yani çok fazla değil.
Av.
Ama
Şöyle bir kum atayım.
profil kaynağı zor bir kaynak olduğu için bu kaynaktan aslında başlaman biraz benim için sakıncalı. Yani bir silme veya daha farklı bir kalın malzeme, et kalınlığı fazla olan bir malzeme kaynatsan daha iyi olur.
Evet.
Başlangıç açısından.
İlk deliğimizi yaptık. Cos diye bir ses geldi.
Evet. Ya Halil Hocam sen ne yapıyorsun? Maske kullanman lazım.
Göremiyorum orada.
Yani o maske görmek için zaten.
Ama şey de
Nasıl güneş gözlüğü seni güneşten koruyor, muhafaza ediyor.
Evet. Evet.
Maske de oradaki zararlı ışınlardan, dumanlardan seni koruyacak, muhafaza edecek.
Ya Murat.
Evet.
Ya
Evet, bence bugünlük yeterli gibi geliyor. Halil Hocam'ın ilk deneyimi.
evet arkadaşlar.
Bunu geliştirebilmesi için sürekli atölyemize gelecek, eğitimimize devam edeceğiz ve en sonunda Halil Hocam'ı çiftlikte profilleri kendi kendine kaynatacak.
Herhangi bir ustaya ihtiyaç duymadan kendi işini kendi görecek inşallah.
Arkadaşlar gördünüz. O zaman ne yapalım? Biraz ufak tefek hatalar yaptım. Ufak tefek değil de bayağı büyük hata. Buna ne oldu ben anlamadım. Bir de çakılı kaldı. Şuna baksana. Patriot füzesi gibi dikili kaldı. Şimdi bunu dokunmayacağız. Aşırı sıcak. Arkadaşlar ilk derse göre fena olmadığımı söyleyecek de yalnız benim gözlerimde bir sıkıntı var. Şimdi bakınca böyle beyaz beyaz daire görüyorum hocamı.
Evet.
Şu an göremiyorum. Şimdi o zaman bugün dersi burada bitirelim. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım hocamızın dediği akşamki o patates olayı olmaz. Çünkü benim şu an gözlerim beyaz beyaz görüyor sağa sola baktığımda. Bir hafiften bir sol gözüm kızarık ama sağ gözümde de böyle bir yanma var. Umarım bir problem olmaz arkadaşlar. Kaynak kursumuzun ilkine geldik. Umarım başarabiliriz çünkü çiftlikte kaynaklık çok işimiz var. Osman hocama bize katlandığı için teşekkür ediyoruz YouTube ailesi olarak. O zaman her zamanki gibi ne diyoruz? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve hepsinden önemlisi demirlere fısıldayan adam olan Osman Demir için yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.